Merhaba canlarım, güzel bir falla daha karşınızdayım. İyi ki varsınız, buradasınız, benimlesiniz diyorum. Videolarımın devamı için katıl butonumu tıklamayı, abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Devamı gelsin ve abonelikleriniz de yetiyor ama katıl butonuyla daha detaylı ve ayrıcalıklı kişisel bakımlardan da yararlanmayı ihmal etmeyin diyorum. Size öpücüklerimi, kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum canlar. Ve Kova burcundayız. Açılımımızı yapıyoruz Kasım ayı. Kova burcu aşkla başladı. Hem de çok büyük bir aşk, yıkıcı bir aşkla başlıyorlar. Belki iki insan arasında da kalabilirsiniz kovalar. Böyle gözüküyor. Ve bir olayla ilgili kötü durumlar, küçük bir sorun yaşayabilirsiniz. Buğday tenli bir insan görünüyor hayatınıza girecek ve buğday tenli bir bayan da görünüyor. Kova erkeği, buğday tenli bir bayanla tanışabilirsiniz. Kova kadını, siz de buğday tenli bir erkekle tanışabilirsiniz. Olgun bir erkek var. 40-45 yaş arası ama güzel bir erkek var. Zaten bu da 40-45 yaş arası da olabilir. 35-40 yaş arası kova kadını için de geçerli bu fal. Kolektif bakım çünkü. Gerçekten güzel insanlarla tanışacaksınız. Veyahut da ayrıldığınız insanla birbirinizi düşünebilirsiniz. Kısa bir ayrılık yaşayabilirsiniz çok sevdiğiniz. Ve 2 hafta içerisinde en geç barışmalar da yaşayabilirsiniz. 2 gün içerisinde. Gerçekten de 2-3 gün içerisinde bu konuyla ilgili konuşmalar yapacaksınız. Maddi durumu iyi, genç bir insan gözüküyor burada ve maddiyatla ilgili güzel haberler var. Sevgiyle ilgili kalbiniz boş ise eğer sarışın kova erkeği ve esmer kova erkeği, olgun bir kova erkeği var. Sarışın kova erkeği, kalbiniz boşsa siz aşkı buluyorsunuz. Aşka adım atıyorsunuz. Karşınıza güzel bir bayan çıkacak. Siz de olgun kova erkeği, esmer kova erkeğiyseniz de sevgide bir üzüntü, bir kararsızlık var. Bakalım onu nasıl çözeceğiz? Evet, üzüntü var bir olayla ilgili, bir sorun var ve bir probleminiz var, çözmek zorundasınız. Maddi haberler geliyor buğday tenli kova erkeğine. Maddi konuda güzel haberler alıyorsunuz. Alım satım yapabilirsiniz veya bir işe girebilirsiniz. Buğday tenli kova kadını, siz de aşkı buluyorsunuz. Kalbiniz boş ise kalbiniz dolacak diye gözüküyor. Ve bunu bayağı bir üzüntü yapmışsınız. Sorun haline getirmişsiniz. Kimse yok hayatımda diye. Ama birini buluyorsunuz gerçekten de. Ve burada Sarışın bir kova erkeği görüyorum. Bir problemi, bir sorunu var. Her şeyi sorun haline getirmiş ve siz de esmer bir hemcinsinize ortak bir iş yapabilirsiniz gerçekten de. Esmer kova erkekleri sizin de kalbinizde olacak bu arada. Siz de aşka yelken açıyorsunuz. Siz olgun esmer kova erkeği de çok şanslı maddi konuda ve bir maddi para girişi var elinize geçecek. Şans kapınızda diyorum. Güzel haberler alabilirsiniz. Evet. <coughs> Buğday kova erkeğinin de maddiyatla ilgili şansı açılıyor. Maddi konuda çok şanslı bir döneme giriyorsunuz kova erkekleri. Güzel şanslı günler geçireceksiniz. Evet, siz kova kadını, buğday tenli kova kadını, bütün kova kadınlarına gelsin diyorum ben. Ve 2 gün içerisinde, en geç 2 hafta içerisinde aşkla ilgili güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Kalbinize birisi gasp edebilir. Sarışın bir kova erkeğiyle tanışabilirsiniz. <coughs> Ve buğday tenli kova erkeği de gelebilir. Böyle kalbinizi doldurabilir ve belki de buğday tenli olan sizin anneniz babanız olabilir bu kişi ve o insandan destek alabilirsiniz. Güzel destekleriniz olabilir. Gerçekten böyle görüyorum. Buğday tenli kova kadınıysanız sarışın bir erkekle tanışıyorsunuz ve güzel kalbiniz doluyor ve kova erkeklerinin de kalpleri doluyor. Hem genç olanlar aşkı buluyorlar, hem maddi biriyle bir ortaklık yapıyorlar. Gerçekten güzel bir zamanlar gözüküyor burada. Aşkla ilgili güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Kalbiniz dolacak ikinizin de, kova erkeklerinin de ve aşkta üzüntü yaşayanlar, maddi durumda şanslı olan olgun kova erkeğimiz de o üzüntüyü hafifletiyorlar. Hala seviyorlar. Belki bir barışma olabilir sizin için de diyorum. Evet, bir maddi fırsat geldi genç kova erkeğine. Gerçekten de iş bekliyorsanız, işle ilgili form doldurduysanız o işin haberini alacaksınız. Gerçekten çok şanslısınız maddi konularda. Şans kapınızı çalıyor Kasım'ın ikinci haftasında ve kova kadını size büyük bir aşk, büyük bir sevgi ve evlenme teklifi alabilirsiniz. Çok büyük aşk geldi ve eğer kavgalıysanız karşı tarafla da büyük ihtimalle barış geldi. Barış gözüküyor. Gerçekten siz de barışıyorsunuz diye görüyorum buradan. Evet, büyük barışlar yaşayacaksınız. Üzgün olduğunuz kişiyle barışıyorsunuz tekrardan. Çiçek kapısında gidiyorsunuz. Gerçekten size de esmer bir kadınla tanışma düşüyor kova erkekleri. Esmer bir bayanla yeni bir ilişki, güzel bir ilişki gözüküyor. Maddi açıdan güzel günler var ve sevgi açısından, maddi açıdan güzel haberler var 3 gün içerisinde.
3 saati de bulmaz, bir şeylerden para gelebilir size. Öyle gözüküyor. Aşkta üzüntü yaşıyorsunuz hala, kalbim boş diyorsunuz fakat kalbiniz dolacak. Umutsuzluğa kapılmayın. Olmayacak diye bir şey yok. Kalbiniz doluyor hanımlar. Bu üzüntüyü içinden atın, olumsuzluklardan kurtulun. Esmer kova erkeğine büyük bir sevgi var. Barışlar geliyor. Barışacak mıyız diye sormuştunuz ya. Barış geliyor. Barış dileğiniz kabul oluyor. Kasım ayında barışıyorsunuz. Maddi fırsat var. Gerçekten de ve aşk dolu maddi fırsatlar var. Genç erkekler hem kalbiniz olacak hem iş bulacaksınız. İki dileğiniz de oluyor. Bakalım altın kartlar ne diyor? Para, zaman ya da çaba hediyeleri, yeni kariyer fırsatları, bir kredi almak, borçları ödemek gözüküyor. Gerçekten de emeğinizin karşılığını alacaksınız. Yeni kariyer fırsatları gelenler var. İşinizi bulacaksınız ve borçlarınızı ödeyeceksiniz. Ama kredi çekip ama işinizden aldığınız parayla. Birbirine rakip hedefler, can sıkıcı detaylar, başkalarıyla anlaşmazlık. Evet, burada vardı zaten. İkinci grubumuzda da böyle geldi. Evet, kova erkeğisiniz, esmersiniz, olgunsunuz, 45-50 yaş arası. Başkalarıyla can sıkıcı detaylar konusunda olabilir. Anlaşmazlık yaşayabilirsiniz. Rakip hedefleriniz olabilir. Ama unutmayın, kazanan sizsiniz. Odaklan, odaklan, vizyonla hareket et. Ve bir lider ol, yaratıcı birinden tavsiye geliyor. Lider vasıflı işler bulacaksınız. Genç kova erkeği. İstediğiniz işe kavuşuyorsunuz. İyi yapılmış bir iş, neşe, mutluluk ve minnet. Aydınlanmaya giden güzel bir yolunuz var zaten burada. Ve bir tane de dilek kartınızın üstüne çekelim. Başarılı bir zaman sana sunulan fırsatları kabul et. Tuttuğun altın olacak diyor maddi açıdan. Hem de fırsatları kabul et. Barış fırsatı geliyor, kaçırma diyor sana. Ve çok şanslı ilişkine tekrar dönme şansı var kovaların Kasım ayında. Muhteşem bir Kasım ayı geçireceksiniz. Gerçekten de ummadığınız fırsatlar geliyor. Aşkla ilgili kartlarınızı çekiyorum. Ruh eşini çağırabilirsin. Ruh eşini yaşamınıza çekmek için ruhsal farkındalık adına bir şeyler yapıyor olmalısınız. Niyetiniz ve inancınız doğru kişiyi bulurken de çok önemli ki bu kişi gelecek diyor kartlar. Önce kendinizi çok iyi tanıyın. Kendinizle, gerçeklerinizle yüzleşin. Eski aşklarınızı kenara bırakın. Yeni aşklar kapıda diyor. Bakalım ne geliyor? Aşkta geçmişinizi şifalandırmak, içsel dönüşüm yaşamak zorundasınız. Geçmişte olan geçmişte kalsın ve geçmişteki yaşam derslerini al ama geleceğini yönetmesine asla izin vermemelisin. Regresyon yapıyorsun. Geçmiş yaşam şifası, şimdi deneyimlemen gereken çalışma, bilinç dışı kodların ile yüzleşme zamanın geldi ve yüzleşeceksin. Geçmişini şifalandır, yeni aşkına kapı aç diyoruz.
Aranızda büyük çekim var. Şunu unutmayın, aşkla ilgili dileklerim gerçek olacak mı diye sormuştunuz. O da burada. Aranızda büyük bir çekim var. Şunu asla unutmayın, ruh eşinizi aramanız gerekmez. Siz ruhsal farkındalığınıza eriştiğiniz zaman o sizi bulacaktır. Çekim yasası ruhsal anlamda yaşamınıza gelecek. Aşkınız aslında size bazı manevi dersler vermek üzere de kapınızı çalıyor olabilir. Ruh eşinizle aranızda büyük çekim hissedeceksiniz. Mutlu olacaksınız diyorum. Ve şuradan da kısaca şu kartları da size yorumluyorum. Zorlu bilgi olabilir, gecikmeler olabilir, planlarda değişiklik yapmak zorunda kalabilirsiniz. Düşüncesizce dile getirilen bazı gerçekler sizi üzebilir ama kabul edin ki bunları da yaşamak zorundayız. Bir bolluğun akışı size de gelecek Kasım ayında. Gelecek vaat eden bir girişim var. Önemli dokümanlara imza atabilirsiniz. Ev alım satımı yapıp paralara kavuşabilirsiniz diyorum. Belki yeni işlere de girebilirsiniz. Size de mutluluklar diliyorum. Sizi de çok seviyorum kova burçları. Esen kalın, şen kalın, aşkla sevgiyle kalın, mutlulukla kalın diyorum. Her şeyin başı sağlık olsun, huzur olsun, sevgiyle kalın, hoşça kalın kovalar.